Kanalından hepinize merhabalar. Bugün 3 Ocak 2022 kamu kurumlarının yeni zamlı yevmiyelerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığı'nı sizlere sunduk. 18 nolu iş kolunu birazdan sizlere sunacağız. 10 nolu iş kolu şimdi videolaştıracağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşların yeni yevmiyeleri sizlere sunduk. Peyderpey bütün kamu kurumlarında yeni yevmiyeleri sizlere sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun, bugün 7. videomuz bu oldu. Bugün herhalde bir 7 video daha çekeriz arkadaşlar. Kanalı biraz kurcalamanızı öneriyorum. Kaçırdığınız muhakkak videolar vardır. Çağlar Durmaz yazdı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar 14 ayrı bordro sizlere sunacağız bu videoda. 10 nolu iş kolu 14 Ocak maaş bordroları 22 gün işe gidilen arkadaşlar. Asgari ücret yevmiyesi olan 166 lira 80 kuruş olanlara 1 Ocak 14 Ocak arası için yapılacak fark bordrosu ayrıca yapılacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ücret zammı da Mart ayında olacaktır. Mart ayında video olarak ekledik. Kim ne zam alacak bilginiz olsun. Onu da kanalda var arkadaşlar. 187 lira 79 kuruş. Bakın arkadaşlar. 13 lira 19 kuruş. Yol yardımı 608 lira 64 kuruş. Sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. %15 vergi dilimiyle hesaplanmıştır bu. Çağlar Durmaz tarafından. Net ödenen 5815 lira 15 kuruş. BES olanlara 5607 lira 28 kuruş. Yine 10 nolu iş kolu Büyükşehir. Günlük brüt 182 lira 42 kuruş. Yemek 13 lira 19 kuruş. Yol 608 lira 64 kuruş. Sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. %15 vergi diliminde. Net ödenen 5696 lira 14 kuruş. BES olanlara net 5493 lira 26 kuruş ödenecek. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı 10. İş kolu Büyükşehir brüt, günlük brüt 177 lira 60 kuruş. Yemek 13 lira 19 kuruş. Yol 608 lira 64 kuruş. Sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. %15 vergi diliminden hesaplandı. Net ödenecek tutar 5577 lira 35 kuruş. BES olana net 5379 lira 46 kuruş. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu İş kolu Büyükşehir günlük brüt 171 lira 70 kuruş. Yemek yardımı 13 lira 19 kuruş. Yol yardımı 608 lira 64 kuruş. Sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. %15'lik vergi diliminde. Net ödenecek tutar 5458 lira 56 kuruş. BES olana net 5265 lira 65 kuruş arkadaşlar. Tabii ki turuncu kısımlar da önemli. Engellilik durumunuz varsa arkadaşlar bu turuncu gördüğünüz yerleri maaşınıza ekleyin. Eşiniz, dost, çocuğunuz, anne, babanız ya da kendiniz engelli durumundaysanız turuncu kısımdaki miktarları kendi maaşınıza ekleyin arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı Büyükşehir 166 lira 33 kuruş brüt. Yemek yardımı 13 lira 19 kuruş. Yol yardımı 608 lira 64 kuruş. Sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. Vergi oranı %15'ten Net ödenen 5339 lira 55 kuruş. BES olan net 5151 lira 64 kuruş alacak arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu İş Kolu Büyükşehir yine brüt 160 lira 95 kuruş. Yemek 13 lira 19 kuruş. Yol yardımı 608 lira 64 kuruş. Sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. Vergi oranı %15'ten net ödenen 5220 lira 32 kuruş. BES olan net 5037 lira 41 kuruş alacak. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu İş Kolu Büyükşehir'de günlük brüt 160 lira 72 kuruş, yemek yardımı 13 lira 19 kuruş, yol yardımı 608 lira 64 kuruş, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. Yine vergi oranı %15, net ödenecek tutar 5215 lira 22 kuruş, BES olan net 5032 lira 53 kuruş. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı Küçükşehir arkadaşlar. Günlük brüt ücret 187 lira 79 kuruş, yemek yardımı 13 lira 19 kuruş, yol yardımı 405 lira 76 kuruş, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. Vergi oranı %15, net ödenecek tutarlar 5670 lira 11 kuruş, BES olanların neti 5468 lira 33 kuruş arkadaşlar. Mart ayında zamlar gelecek. Şu an itibariyle bu bilgiyi de verelim bu arada. %20,73'lük bir zam oranı belli oldu. Gençlik ve Spor Bakanlığı Mart ayında zam alacak işçi arkadaşlar için ve Ocak ve Şubat ayında enflasyon arkadaşlar %10 civarı olursa resmi TÜİK enflasyonu, Mart ayında maaşlar zam alacak toplu iş sözleşmesine göre işçilerin %40 civarı maaş zammı olacak. Mart ayı için konuşuyorum. Bakın yanlış anlaşılma olmasın. Tekrar söyleyeyim. Mart ayında zam alacak kamu işçilerinin eğer Ocak ve Şubat aylarında TÜİK %10 civarı enflasyon açıklarsa ay ay %40 civarı maaş zammı alacaksınız arkadaşlar. Şu an %20,75 civarında maaş zammınız kesinleşti ama daha Ocak ve Şubat sizler için açıklanmadı enflasyon oranları. Bu iki ayda açıklanıp son 6 ay geri dönük %5 maaş zammı artı ne kadar çıkarsa da enflasyon farkı zam alacaksınız. Günlük brüt 182 lira 42 kuruş, yemek yardımı 13 lira 19 kuruş, yol yardımı 405 lira 76 kuruş, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş oldu. Gün 31, yemek 22, yol yardımı 405 lira 76 kuruş, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. Vergi oranı %15'ten hesaplandı. Net ödenen 5551 lira 10 kuruş, BES olan neti 5354 lira 31 kuruş. BES'ten de 196 lira 79 kuruş kesilecek arkadaşlar. Yine Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu İş Kolu Küçükşehir 177 lira 60 kuruş brüt, yemek 13 lira 19 kuruş, yol yardımı 405 lira 76 kuruş, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. Vergi oranı %15, BES kesintisi 191 lira 81 kuruş. Net ödenen 5432 lira 31 kuruş. BES olan net 5240 lira 51 kuruş. Aidat bildiğiniz gibi mahkemelik olduğu için, yetkili sendika belli olmadığı için şu an kesilmiyor aidatlar arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu İş Kolu Küçükşehir. Günlük brüt 171 lira 70 kuruş, yemek yardımı 13 lira 19 kuruş, yol yardımı 405 lira 76 kuruş, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. %15 vergi kesintisi var. Net ödenecek tutar 5313 lira 52 kuruş, BES olan net 5126 lira 70 kuruş. BES kesintisi 186 lira 82 kuruş, BES olan arkadaşlar için arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu İş Kolu günlük brüt 166 lira 33 kuruş, yemek yardımı 13 lira 19 kuruş, yol yardımı 405 lira 76 kuruş, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş. %15 vergi kesiliyor. Aidat kesilmiyor. BES 181 lira 83 kuruş kesiliyor. BES olanlar için. Net ödenen tutar 5194 lira 51 kuruş. BES olan net 5012 lira 68 kuruş arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Günlük brüt 160 lira 95 kuruştan, yemek 13 lira 19 kuruş, yol yardımı 405 lira 76 kuruş, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş, vergi oranı %15. Aidat kesilmiyor. BES 176 lira 82 kuruş kesiliyor. Net ödenen bu işçi arkadaşlara 5075 lira 28 kuruş 14 Ocak'ta ödenecek. BES olanlarda ise 4898 lira 45 kuruş ödenecek. Gençlik ve Spor Bakanlığı Küçükşehir 160 lira 72 kuruş YMY'si, yemek 13 lira 19 kuruş, yol yardımı 405 lira 76 kuruş, sosyal yardım 428 lira 96 kuruş, %15 vergi dilimi. BES kesintisi 176 lira 61 kuruş. Net ödenen 5070 lira 18 kuruş, BES'i olan neti 4893 lira 57 kuruş arkadaşlar. Bu tablolar için Çağlar Durmaz'a teşekkür ediyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı 18 nolu iş kolu da birazdan geliyor. Zamlı yemiyeler net bir şekilde sizlere sunacağız. 10 nolu iş kolunda durumlar böyle arkadaşlar. Türkiye'nin YouTube kanalındasınız. Abone olup bildirim zilini açmak kendinize yarar sağlar. Bu gibi özel videoları kaçırmazsınız. Bildirim zilini açın, arkaya yaslanın, bizden videoları bekleyin diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Tekrardan hayırlısı olsun.